Arka planla karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül TED Üniversitesi açılışında konuştu. 1980 anayasa yasalarıyla üniversite yönetmenin mümkün olmadığını söyledi.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, TED Üniversitesi'nin eğitim yılı açılışına katıldı. Gül'ü kapıda TED Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu karşıladı. Açılış töreninde MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile YÖK Başkanı Çetin Saya da vardı.
Yarının umudu gençlerimize.
Cumhurbaşkanı'nın gündeminde yeni yükseköğretim yasası çalışmaları vardı. Gül, üniversite sisteminin tıkandığını söyledi.
Bugün 1980 yıllarında o günün şartlarına göre hazırlanan bir yasayla üniversitelerimizi yönetmek mümkün değil. Türkiye'nin en küçük üniversitesindeki bir üniversite ile Türkiye'nin en köklü üniversitesini aynı kurallarla idare etmek, bunlar artık mantıklı şeyler değil.
Her alanda köklü değişiklikler yapıldığını belirten Cumhurbaşkanı, yeni düzenlemenin bir an önce hayata geçmesi gerektiğini vurguladı.
Bu tecrübenizi şimdi üniversiteye aktarmanın sırası geldiğine inanıyorum.
Konuşmaların ardından Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Bahçeli eğitim meşalesini yakarak üniversiteyi hizmete açtı.
Sayın seyirciler, CHP'de Antalya